Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video edit programı, bedava bir program var arkadaşlar. Bunu nasıl indireceğinizi size göstereceğim. Ve arkadaşlar, videoyu göstermeden önce like atıp abone olursanız, bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve yaptığınız yorumları kalpleyeceğim arkadaşlar. Şimdi birinci adım olarak tarayıcımıza giriyoruz. Sonra buraya Ice şu. Ben zaten linkini koyacağım. icecreamapps.com. Buradan Video Editor buraya tıklıyoruz. Learn more diyoruz. Ve buradan beleş indiriyoruz. Buradan hemen direkt Türkçe dilini seçin, iyice anlarsınız. Ice Cream Video Editor birkaç dakika içinde videoları düzenlemenize ve hem videolarda hem de fotoğraflarda yenilerini oluşturmanıza olanak veren yazılımdır. Mesela kurulum çok kolay mesela. Ben size hemen göstereyim nasıl olduğunu. Geliyoruz mesela, masa üstüne yüklendi. Aç'a tıklıyoruz. Açacak. Geldik. Şunları silebilirim. Ben yaptığım küçük küçük şeyler. Diyelim geldik ya. Ben hemen tabii biraz sesini kısacağım bunun. Şu kadar düşüreyim. Çünkü çok ses çıkıyor. Şimdi mesela diyelim bir tane video yapayım. Mesela yayınlayacağım bir videoyu koyayım buraya. Ha yok, bu değil, bu değil. Neyi koyalım? Bir tane video koyalım. Şimdi ne koyalım? Şunu koy. Evet, Arsenal video. Koy şöyle. Heh. Baştan mesela yaptık ya. Bir izleyelim nasıl oldu. Intro ile giriyoruz. Bu benim introm bu arada. Ama bu video biraz sıkıntılı tabii.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Birlikte bugün
İşte bu video arkadaşlar, yani böyle yapılıyor. Diyelim başka bir video ekleyelim çünkü biraz bunun giriş introsu da var. Ne ekleyeyim mesela? Şunu ekleyeyim. Neymiş? Ha, 45 saniye çektim, bu küçük bir videoymuş. Dosya ekle. Şu nasıl? Ha şey. Evet, Minecraft videom bu. Tamam, bunu değil, o zaman şuradan bir tane seçelim. 54, tamam, bunu evet şöyle koyayım buraya. Tabii Levent arkadaşımla çektiğim video ama bunu yayınlamadım çünkü evde çok ses vardı. Yani sıkıntı olurdu. Mesela başlatalım. Böyle gidiyoruz da. Böyle işte devam ediyor. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Genele geliyoruz. Diyelim. Ben şöyle şu tarafına şöyle gideyim bayağı. Şu video yapacağım. Şu video. Ya şöyle başla böyle ya. Parlaklığı yapabiliyoruz. Sonra parlaklığı yapabiliyoruz. Kontrast yapabiliyoruz. Sonra doygunluk yapabiliyoruz mesela. Şu kadar yeter. 60 olsun. Hı. Ton. Bu ton çok garip oluyor baksana ama ikisi de aynı oluyor yani. Ha. Hız biraz çok sıkıntılı olur, yapmayacağız. İkinci yere sese geliyoruz. Burada bu sese dokunmayalım. Gerek yok çünkü. Tabii siz ses çok yüksek gitmek istiyorsa dokunabilirsiniz. Kes yani bir şey kesmek istiyorsanız tabii gerek yok bu. Siz tabii istiyorsanız. Kırıp bu da gerek yok. Metin bu da gerek yok. Ha, metinde bak. Diyelim bir metin ekleyeceğiz. Ne diyelim? MCG. Şuraya alıyoruz. Bakın. Ne? Renk. Şunu yapalım. 2'ye tıklayalım. Blur yapabiliyoruz. Vacation yapabiliyoruz. Boot yapabiliyoruz. Adventure yapabiliyoruz. Shortcut yapabiliyoruz. Klasik yapabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ha, mesela bak, buraya mı koymak istiyorsun? Buraya mı koymak istiyorsun? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Değişir. Buraya ne yazalım? Abone olun yazalım.
Abone ol. Tamam mı? Renk seçelim. Ne seçelim? Kırmızı seçelim. Ha.
Birlikte camping çekiyoruz. Yanımda Levent var arkadaşlar.
Bak böyle oluyor. Göstereyim hatta.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte camping çekiyoruz.
Heh, böyle oluyor.
Yanımda Levent var arkadaşlar. Arkadaşlar campingi birçoğunuz belki biliyorsunuz.
Bu videonun yanı çünkü bak böyle ekranım falan çok kasıyor.
Campingde böyle bir görüyoruz.
Aşırı derecede bir kasma var. Ben bunu sonradan fark ettim.
Önce
Aşağı abone ol değil de ne yazalım mesela? Ailesi yazalım mesela. Başlayalım. Açalım.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte camping çekiyoruz.
Mesela böyle arkadaşlar. Buraya mı koymak istiyorsunuz? Buraya mı? Buraya mı? Bence burası daha iyi. Zaten çok belli oluyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok belli oluyor. Ondan sonra filtreleme çok da gerek yok. Yani genelden mesela sahne ayarlarını genel mesela ses çok gerek yok. Yani bunlar çok gerek yok arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Diyelim bittiye basıyoruz ya. Video dışı aktardan filigrana devam etten buradan yapabiliyoruz. Yani YouTube'a ekleyebiliyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bir de eğer diyelim arkadaşlar renk eklemek istiyorsanız diyelim kırmızı renk seçiyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Buraya atıyoruz ve videonun bakın tam bitiyor ya.
Yani zombi abi bile geçemedim. Neyse arkadaşlar, diğer videoda Camping 2 oynayacağız arkadaşlar. Eğer 15 abone olursak Camping 2 gelecek arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Böyle bir kırmızılık geliyor ve bitiyor video. Ondan sonra ne ekleyebilirsiniz başka? Şu ara kısmından bir metin ekleyebilirsiniz. Sonra müzik, kitaplığınızda müzik varsa müzik ekleyebilirsiniz. Bir şey yok. Yani resim varsa şey yapabilirsiniz. Mesela resim ne ekleyelim?
Mesela kaydedilmiş resimde yok. İndirilenlerden mi eklesek? Ne ekleyelim? Mesela benim resimlerimden, masaüstümden, resimlerden mesela şurayı alalım. Mesela böyle. Böyle yani. Tabii bunlar çok gerek yok arkadaşlar. Niye söyleyeyim mi? Çünkü yani ben yani diyelim siz video yaptınız, sonra siyah full ekran gitmesini istiyorsanız böyle yapacaksınız. Başka türlü yapmak istiyorsanız bir de şöyle var. Diyelim renk ekledin, bir kırmızı ekledin, bir de bu ekledin. İkisini aynı anda eklersen videonun 6 saniye uzun olacak. Ben söyleyeyim mi? Böyle. 6 saniye uzun olacak. O yüzden çok da gerek yok. Arkadaşlar video böyleydi. Size destek olduysam ne güzel bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.